Ana.
Söyle çocuğum.
Kim bu Namık?
Ne demek kim bu Namık? Namık, Namık.
Var bir şey bunda.
Ne var imiş?
Herkesi kandırabilirsiniz ama beni zor.
Çok konuşuyorsun sen. Ver şuradan bir tas bana. Haydi.
Al ana tas.
Hey otur.
E söyle bakalım o zaman. Peşin gitsin istedin evden sonra serdin düşegi niçin? Söyle ana. Başı belada değil mi?
Çok konuşuyorsun sen. Ben bilmem kime çektin.
Sahi bilmeyim kime çektim.
Zarife? Sen mi sağdın sütü?
Ben sağdım.
Hey, ablan nerede?
Yukarıda yatıyor ana.
Hey, hadi ablana yardım et haydi. Haydi.
Kumru kumru gu gu gu. Neredeydin?
Şşt, gelin buradan be.
Gel.
İstanbul'dan yeni telegraf geldi kaymakam bey.
Kaçakla ilgiliymiş.
Oku bakalım katip.
Makedonya nahiyelerinde aranmakta olan ve Tıbbiyeli Mustafa adı ile bilinen şahsın eşgaline dair yeni malumat edinilmiştir. Kendisi 25 yaşlarında, boyu 3 arşın üzerinde, koyu yeşil renkli gözlü, kumral saçlı, zayıfçadır.
3 arşın boyunda, koyu yeşil gözlü, koyu kumral saçlı, zayıfça biri demek. Tıbbiyeli Mustafa.
Ayrıca kaçağın yakalanmasına yardım edenler de Padişah Efendimizin hazinesinden 20 sarı altın ödül olarak verilecektir.
Çok güzel. Çok güzel.
Bir daha okumamı ister misiniz Kaymakam Bey?
Hayır. Kafi. Teşekkür ederim. Artık müsaadenizle yalnız kalmak istiyorum.
Anlaşıldı Kaymakam Bey. Çıkıyoruz. İyi çalışmalar.
Kendisi 25 yaşlarında, boyu 3 arşın üzerinde, koyu yeşil renkli gözlü, kumral saçlı, zayıfçadır.
Ne olur komutan? Bir şey mi unuttunuz?
Şu kaçağın eşkali.
Ne olmuş eşkaline?
Bu Ramiz'in yeğenine tıpatıp benziyor.
Saçma sapan konuşmayın komutan. Kendiniz dersiniz Ramiz'in yeğeni diye.
Daha doğrusu Ramiz öyle der.
Evet öyle derim. Çakır Gözlü Hidayet eniştenin kardeşi Teslim Münevver'in yeğenidir kaymakam Namık. Sen de istersin komutan, ben daha çok bilim ama bilemezsin, ben bilirim. Evet, Namık yeğenidir.
Öyle mi?
Öyle. <laughs> Öyle.
Kafa kağıdını göstersin o zaman. Çıkar kimliğini.
Yeter komutan. İleri gidiyorsun. Ne hakla odama dalıp misafirlerimi rahatsız edersin?
Ama kafa kağıdını göstersin.
Üstelik elinde tek bir delil bile yok.
Ya eşkal?
Yeter dedim komutan. Her yeşil gözlünün tıbbelli olacak hali yok. Derhal çık dışarı. Çık dedim!
Öyle olsun.
Yok ise işin ayıkla pirincin taşını.
Sizi de tehlikeye atıyorum böyle. En iyisi benim buradan gitmem.